Selamünaleyküm hanımlar. Herkese merhabalar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle iki tane güzel renkle geldim. Birlikte çok güzel bir model çalışacağız. Modelimizin tasarım sahibi Sibelle Örgü. Buradan kendisine selamlar, sevgiler gönderiyor ve de teşekkür ediyorum. Ee, şöyle altı numarada tığım var benim. Elinizin durumuna göre iki numaradan sekiz numaraya kadar tığ tercihi yapabilirsiniz hanımlar. Hemen iplerimi kenara alıp anlatıma geçeceğim. Geçmeden evvel eğer ki kanalıma abone değilseniz abonelik tamamen ücretsiz, abone olmanızı ve destek olmanızı rica edeceğim. Nasıl destek olacağız derseniz de e, izleyerek diyeceğim. İzleyip beğenip yorumlarla da desteklerseniz çok çok sevinirim. Şöyle beyaz ipimi alıp geldim ve başlıyorum. Hemen başlangıç ilmeğimizi atarak modelimize girişi yapalım. altı tane zincir çekerek başlıyorum. Orta kısımda eliniz sıkıysa yedi çekebilirsiniz. altı tane zincirimi çektim. En baştaki zincirin içinden tığımı geçirdim. İlmeğimi buradan aldım. Aldığım ilmeği tığımdaki ilmekten de geçirip bir tane zincirle sabitledim. Minik halkamızı oluşturduk. Uzatıyorum ilmeğimi. Bir doladım, bir ilmek çıkardım. İkinciyi doladım, ikinci ilmeğimi çıkardım, üçüncüyü doladım. üç tane ilmek çıkardım. Ben üç saracağım. Sizler isterseniz dört sarabilirsiniz. Daha dolgun olsun derseniz. İpimi tekrar tığımın üzerine aldıktan sonra bütün ilmeklerden geçiriyorum. Şurada bırakmadığım, tuttuğum bir ip vardı. Bunun arasından geçirip bir ilmek daha çıkardım. İkisini bir topladım. Zincirimle sabitledim. Bu şekilde ilk fıstığımızı yapmış olduk. Hemen araya iki tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım ve tekrar fıstığımı yapacağım. Biraz önceki gibi üç defa sarıp ilmek çıkararak bu şekilde üç tane sardım. Hepsini bir toplayıp kapattım. Sabitledim. iki zincir daha ekledim hemen. iki fıstık oldu. Bu şekilde altı tane fıstığa tamamlıyoruz burayı. Şöyle hızlıca yapayım, kapatmayayım diyeceğim. Böyle olduğu noktalarda da hep ya tığ takılıyor ya ip çekiliyor. Muhakkak bir aksilik oluyor demeden tamamlamaya gayret edeyim hemen şöyle. Ve sonuncu fıstığımı da aynı şekilde yapıyorum. Bunu da topladıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine en başta yaptığım fıstığın tepesinden tığımı geçirip ilmek kaydırdım ve sabitledim. Hemen şöyle bir düzeltelim. Orta kısmımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Hemen uzattım ilmeğimi. Bulunduğum fıstığın tepesine batıyorum. Yine üç defa Fıstığımı sardım, toplayıp kapattım. Tekrar uzattım. İpi üzerine alıp buraya üç defa sarıyorum fakat bu defa kapatmayacağım. Açık fıstık yaptım. İpimi üzerine doladım, tekrar dibine iniyorum. Dibine indim, bir tane fıstık yaptım. İkisini bir topladım. Kapatıp sabitledim. İki zincirimi çektim hemen araya. Tekrar üzerine aldım. Sıradaki fıstığın tepesine batacağız. Buraya batıyorum. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Biraz önce yaptığımız gibi aynı. Sabitledikten sonra yine uzattım ipimi. Tepeye bir açık fıstık. İpi üzerine aldım. Dibine iniyorum. Tekrar bir açık fıstık da buraya. İkisini bir topladım. Kapattım. Sabitledim. İki tane zincirimi hemen çektim. Bu şekilde eliniz gevşekse bir tane de çekebilirsiniz. Sabitleme zinciriyle birlikte iki tane olur zincirimiz. Ne şekilde düzgün duruyorsa. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Her fıstığın tepesine şimdi iki tanesini yaptım. Dört tanesi kaldı. Kalan dört taneye de aynı şekilde uygulayalım ve bu sırayı tamamlayalım. Aynı işlemi yapacağız. Onun için kapatıyorum ben. Kapatıp tamamlayıp geleyim. Evet, şöyle hepsini tamamladım. Burada yine üç tane zincirimi çektikten sonra en başta yaptığımız fıstığın tepesine şuraya geçiyorum ve sabitledim. Evet, burada tekrardan ilmeğimi uzatıyorum. Hemen buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tepesine bir açık fıstık. İpi üzerine aldım, dibine iniyorum, bir açık fıstık. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya geçiyorum şu ucuna motifin. Buraya da bir tane açık fıstık yapıyorum. Bu üç tane kapatmadığım fıstıklarımı hep birlikte kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. Tekrar uzattım. Bulunduğum noktaya bir açık fıstık. İpi üzerine alıyorum. Dibine tekrar indim. Şu son bağlantıya ikinci kez batarak bir fıstık daha yaptım ve ikisini bir kapattım, sabitledim. İki tane zincirimi çektim. Şöyle üçgenimizi biraz büyütmüş olduk. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Aynı işlemi uygulayacağım. Bütün e, motiflerin üzerine, yani şunların üzerine bu şekilde yaparak e, bu sırayı tamamlıyoruz. Bir tane yapıp kapattım. Tepesine, dibine bir sonraki bağlantıya ve sonra e, tepesine ve dibine batıp e, bu şekilde bütün hepsini tamamlayalım.
Evet, sıranın sonuna geldim hanımlar. Şöyle en baştaki fıstığımın yine tepesinden sabitledikten sonra hemen buraya bir açık fıstık yapıyorum. Bu defa kapatmayacağım bunu. üç defa sardım, ipimi doladım. Hemen yanındaki bağlantıya geçiyorum. Bir fıstık da buraya sardım. Bu ikisini birlikte toplayıp kapattım. Tekrar uzattım. Tepeye bir açık fıstık. Dibine iniyorum. Dibine bir açık fıstık. Bir sonraki bağlantıya geçiyorum. Buraya da bir açık fıstık yapıp üç tane fıstığımı birlikte kapattım. Hemen çevirdim geriye. Bir fıstık kapatmadan ipi aldım. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık daha. Bu ikisini birlikte toplayıp kapattım. Şöyle tekrar çevirelim. Bir fıstık yaptım. Topladım ve kapattım. Tekrardan üzerine bir fıstık. Aynı şekilde toplayıp kapattım. İki tane oldu. Üçüncü fıstığımı aynı şekilde toplayıp kapattım ve son olarak bir fıstık daha yapıyorum. Bunu da kapattıktan sonra iki zincir çektim. Şöyle ipimi buradan keseceğim. Kestikten sonra hiç bırakmadan hemen yanındaki şuradaki dilimin başından, şuradan başladık ya sıraya şimdi. Hemen buradan tekrar tığımı geçireceğim. İpimi buraya sabitleyeceğim. Bir açık fıstık. İpi üzerine alıp yanındaki bağlantıya bir açık fıstık. Yani yan tarafta yaptığımın aynısını buraya da uygulayacağım. Buradan şu uç kısma kadar olan işlemi her bir dilime ayrı ayrı uygulayıp bütün dilimleri bu şekilde tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, şöyle her tarafını tamamlayıp geldim. Şimdi ikinci rengimi alarak devam edeceğim. Şöyle herhangi bir noktadan başlayacağım. Bakın dilimin şöyle sol kısmı. Hemen buradan sabitleyerek başlıyorum. Buraya ilk fıstığımı yapıyorum.
Şurada takılan ipimi hemen arkaya çekeyim. Bir fıstık yaptım. Toplayıp kapattım. Burada şöyle zincir birleşim noktasına geldim. İki dilimin hemen tepesine bir açık fıstık yapacağım. İpi üzerine aldım. Zincirin ucundaki bağlantı noktasına bir fıstık. Tekrar ipi üzerine aldım. Zincirin diğer ucundaki noktaya şöyle bir fıstık. Bu üç taneyi birlikte toplayıp kapatalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Tekrar uzattım. Bulunduğum noktaya bir fıstık. İpi üzerine alıp bir sonraki bağlantıya geçiyorum. Bir fıstık. İkisini bir toplayıp kapatıyorum. Buraya bir fıstık. İpi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir tepeye bir sonraki bağlantıya şeklinde şu uç kısma kadar gelelim. Evet, şöyle uç noktaya kadar geldim. Bakın burada bir tane zincirimi çektikten sonra uzatıyorum ipimi. Şöyle bir örümcek yapıp fıstığın tepesine, beyaz fıstığın tepesine sabitliyorum. Tekrar uzatıp buraya bir fıstık. Bu fıstığımı toplayıp kapatıyorum. Tepeye bir açık fıstık. Bir sonraki bağlantıya geçerek devam ediyorum aynı şekilde. Yine ikili ikili toplayarak ilerleyeceğim. Bir tepeye, bir sonraki bağlantıya, bakın tepe kısmını şu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi yine buraya kadar inelim. Tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir. Biraz önce battığımız noktaların tam karşılarına batıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, şöyle tamamladım bakın burayı. Şimdi dilimin yine birleşme noktasına geldim. Burada tepeye battım. İpi üzerine alıp zincirin sağ taraftaki kısma, ipi tekrar üzerine aldım. Zincirin sol taraftaki kısmına batıyorum. Burayı üçlü olarak topluyorum. Ve sonra tekrar bir tepeye bir tane ileriye. Bu şekilde etrafını dolanalım.
Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burası gibi dediğim gibi kalan beş tane parçamızı da aynı şekilde etrafını dolanıp gelelim. Evet, şöyle bütün etrafını dolandım. Gördüğünüz gibi son kısımda şöyle göstereceğim. Başladığım nokta burası. Bir önceki boş. Hemen bulunduğum noktada tepeye bir fıstığımı yapıyorum. İpi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya ikinci fıstığı yapıyorum. İpi üzerine aldım. Burada bir sonraki bağlantıda ilk fıstığımız var. İlk fıstığımızın tepesine. Üçüncüyü de buraya yaptıktan sonra bu üçünü birlikte toplayıp kapattım. İki tane zincirimi çektim. İpimi keseceğim. Şöyle sıkıştıralım. Bu şekilde. Burayı da tamamlamış oldum. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle herhangi bir dilimin köşe noktasından beyaz ipimi sabitleyerek başlıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıp kapatalım. Tek olarak kapattım ilk fıstığımı. Sonra bir tane tepesine, bir tane sonraki bağlantıya olacak şekilde ikişerli toplayarak ilerleyeceğim. Aynı teknikle, kutu tekniğiyle bir tepeye, bir sonraki bağlantıya ikisini bir topladım, kapattım. Bu şekilde şuraya kadar gelelim. Orta şu köşe kesişme noktamız var ya, şurası. Buraya kadar, bunun bir öncesine kadar gelelim. Şimdi şöyle geldim. Şurası tam e, köşe ara kısım. Bir öncesi boş. Burada tepe noktasına bir fıstık yaptım, üzerine aldım. Tam köşe noktasından bir öncekine batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bu ara kısmı geçiyorum. Bakın zincirlerin üzerine çift battığımız yerin ara kısmını geçip bir sonrakine. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu üç tane fıstığımı birlikte toplayıp kapatıp sabitledim. Şu şekilde ara kısmı geçmiş olacağız. Şimdi yine ikişerli toplayarak bir tepeye, bir sonraki bağlantıya ilerleyelim. Uç kısma kadar, şuradaki köşeye kadar.
Evet, şöyle tam köşeye kadar geldim. Burada iki zincirimi çektim ve ipimi kopardım. Bu şekilde. Şimdi bu ara kısmı tamamlayalım. Diğer dilimleri zaten aynısı şeklinde yapacağımız için hemen mor rengimi tekrar aldım ben. Burada yaptığımız beyaz fıstığın üstüne hemen ilk fıstığın tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıp bunu tek başına kapatıyoruz. Sonra yine alt kısımda ördüğümüz şekilde bir buraya fıstık, bir sonraki bağlantıya. İkisini bir kapatalım. Yine bakın şuradaki köşenin, iç köşenin bir öncesine kadar gelelim. Yani şuraya kadar geldikten sonra orada köşe detayımızı yapacağız. Her sırada bir sayı erken gelecek. Hızlı geçiyorum. Zaten aynı şekilde ilerliyoruz. Bir tepeye, bir sonraki bağlantıya ikişerli topladım. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın şurası iç köşemiz, bir öncekine geldik. Burada ne yapıyoruz? Tepeye bir, sıradaki bağlantıya bir, buradaki köşe kısmını geçip bir sonraki bağlantıya atlıyoruz. Buraya da bir tane fıstığımızı yapıp bu üç fıstığı birlikte toplayıp kapatıyoruz ve yine şöyle iç köşemizi oluşturmuş olduk. Bir tane buraya, bir tane sonraki bağlantıya ikişerli toplayıp yine köşeye kadar gidelim. Köşeye geldiğimizde ipimizi yine koparacağız. Bir sonraki sıra yine beyazla. Rengarenk yapmak da mümkün tabii ki buraları. Ben iki renk kullandım. Buralarda kalan ipleri değerlendirip her sırayı bir renk şeklinde de yapabilirsiniz. En son sırada iki tane zincirimi çekiyorum. İpimi burada kopardım ve şuradan tekrar beyaz ile başlayacağım. Evet, yine şuradan tam köşeden ilk fıstığın tepesinden tığımı geçirdim.
Sabitledim. Gidişat aynı aslında. Ama yine şöyle tam bir aralığı bütün vermek istedim yeni arkadaşlar için. Ee, bu şekilde en baştaki fıstığımızı hep tek başına kapattıktan sonra ikişerli toplayarak ilerliyoruz. Köşede detayımızı yapıp üçlü toplayarak sonrasını aynı şekilde tamamlıyoruz. Burada da yine ikişerli yaparak ilerleyelim. İki tane topladık zaten, bakın bu ikinci ve sonrasında köşe kısmına geliyoruz. Dediğim gibi her e, sırada bir tane sayı eksiliyor. Şimdi burada şurası iç köşe detayımız, birinciyi yaptım. İkinci fıstığımı yapıyorum. İç köşeyi geçip bir sonraki bağlantıya bir fıstık daha, üçünü bir toplayıp kapatıyorum ve ikişerli toplayıp ilerleyerek bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Geldik en sona, köşe kısmına. Bunu da tamamladıktan sonra iki zincir ve ipimi yine kırdım burada. Onları sonra içine çekip temizleyeceğim. Şimdi burada yine sırada mor var. Aynı mantıkta bu sıramızı da yapalım. Son bir sıramız kalacak sonrasında. Köşeye sabitledim. Her zamanki gibi bir fıstığımı yapıp kapattım. Sonra tepeye bir tane, bir sonraki bağlantıya bir tane. İkisini bir toplayarak kapatıyorum. Bakın iç köşe burası, hemen bir öncekine geldim. Bir fıstık buraya, şu kısmı atlayıp karşıya geçiyorum. üç tane fıstığımı bir topluyorum. Kapattım. Sonrasını yine ikişerli toplayarak tamamlıyoruz. İki zincir çektim ve ipimi kırdım burada. Şimdi yine açık rengim.
Hemen sabitledim. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir, ipi üzerine aldım, köşeyi geçiyorum. Karşı taraftaki bağlantıya bir, üçünü bir toplayıp kapattım. Şu iplerimi önemsemiyorum. Sonra arka kısımdan çekip hepsini temizleyeceğim. Şimdi yine burada bulunduğum noktaya bir ve son köşe kısmına bir fıstığı yapıyorum. İkisini bir topladım, kapattım. İki zincirimi çektim. Evet, bu şekilde beyazla işimizi de bitirdik. Beyazla bitecek gibi hesap etmiştim ama değilmiş. Hemen son olarak renkli ipimi takıyorum ve burada dilimin ucunu tamamlıyorum. Bir tane fıstığımı yaptım. Kapatmayacağım bunu. İpi üzerine aldıktan sonra ara kısmı geçip şuradaki köşeye batıyorum. Bir fıstığı yaptım. İkisini bir toplayıp kapattım. Zincirimle sabitledim. Ve burayı tamamlamış oldum. Şimdi bu ara kısımda yaptığımızın her birini her köşeden başlayıp e, hepsini dolduracak şekilde tamamlayalım. Gelelim. Evet, şöyle bütün etrafını tamamlayıp geldim. Şimdi kenar tığını yapalım birlikte. Kenar tığında da hemen tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı toplayıp kapattım. beş tane zincirimi çektim. Fıstığın tepesine batıp sabitledim. Tekrar beş zincir. Aynı noktaya tekrar batıp sabitliyorum. Burada bir tane ya da iki tane ya da üç tane kirpik yapabilirsiniz zincir çekerek. Sizin tercihinize kalmış. Şöyle beş tane zincirimi daha çektim. Yine bir kirpik daha yapacağım. Tekrar beş zincir çektim. Dördüncü kez dibine iniyorum. Şöyle dip kısmına batıp sabitledim. beş zincirimi çektim. Üzerine aldıktan sonra hemen sıradaki bağlantıya bir fıstık toplayıp kapattım. beş zincirimi çektim. üç tane kirpiğimi yapıyorum.
Yine beş zincirimi çektikten sonra bir sonraki bağlantıya sabitledim. Zincirimi çektim, ipi üzerine aldım. Bir sonrakine yine fıstık. Farklı tığlama teknikleri de yapılabilir. Kanalımda birçok e, kenar tığlama e, şekli, yapılışı mevcut. İsterseniz videolar kısmından bakabilir. İsterseniz yorumlardan sorabilirsiniz. Ben size link bırakabilirim. Ben bu şekilde yapmak istedim kenar kısmını. Değiştirilebilir. Bu şekilde şu alt birleşme noktasına kadar inelim. Şimdi toplamda kaç tane olacak ona da bakıp söyleyeceğim hemen. Şu noktada sabitledim. Şöyle bir bakalım. Bu şekilde. Şimdi şu ara kısmı ister zincir, ki ben araları zincir yaptığım için buraları da zincirle geçeceğim. İster örümcekle geçebilirsiniz. Mor kısımları geçtim. Zincirimi çekiyorum. Şu araya yine fıstığımı yapacağım. Bir fıstık yaptım. Kapattıktan sonra yine tepesine üç tane kirpiğimi yapıyorum. Beşer zincir çekerek. beş zincir çektim. Tekrar bir sonraki bağlantıya sabitledim. beş zincir çektim. Bir sonraki bağlantıya fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Hanımlar, ara kısmını zincirle geçtim. Oraya e, kirpik yapmadım, fıstık yapmadım. Şimdi bütün etrafını bu şekilde dolanacağım. Bakın bir arayı bitirmek üzereyim. Tepe noktasına kadar gelelim. Tepe noktasından sonrası zaten buradan başladığımız noktanın aynısı şeklinde ilerleyecek. Bütün ara kısımları da bu şekilde tığlayıp tamamlayalım. Ve lifimizi bitirmiş olalım.
Takıldığınız bir yerler olursa ya da anlatamadığım, eksik kaldığım bir yerler olursa lütfen yazın yorumlar kısmından, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İsterseniz Instagram örgü, örgü merakı sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı, isteklerinizi, değerlendirmelerinizi iletebilirsiniz. Hatta çok sevinirim iletirseniz. Ben de kendimi ona göre şekillendirmeye çalışırım. Şimdi buraya geldiğimizde yine tepe noktasına batacağım. beş tane zincirimi çektim. Tam uca sabitledikten sonra yine beş zincir çekip hemen olduğum yere fıstığımı yapıyorum. Toplayıp kapattım. Buradan sonraki başladığımız döngü zaten en baştaki kısma gelmiş oldum böylelikle. Şimdi buradan sonrasında aynı şekilde tamamlayıp bütün kenar tığlamasını bitirip geleceğim. Evet, en son başladığım noktaya, ilk fıstığımın dibine geldim. Burada bir iki tane zincir çekip dibinde ipimi koparıyorum. Bu ipi de arka kısma çekelim. Şöyle içe çektik, sabitledikten sonra iplerimizi de keserek temizleyelim. Evet, bu şekilde bitirmiş oldum lifimi. Şöyle kameramı da yukarı kaldırayım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı, hoş bir model. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenip paylaşmayı, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.